Evet. Yok, hayır. Taptaze, değil mi? İstavrit de ışıl ışıl maşallah. Vallahi billahi. Nevzat.
Konuştuğumuz yanlış
Herhalde bu da yaklaşık altı yedi kilo civarı. Mehdiciğim sen ne yapıyorsun orada?
İbrahim şu barbunu da çeker misin madem öyle? Çek şöyle bakayım şöyle.
Tabii ki, tabii bak. Bakayım.
Şöyle bir çek abi şu barbunu.
Ey maşallah. Ey maşallah.
Ha, koy şunu tezgaha.
Koyacağım.
Koy fiyatını da elli lira gitsin. Herkes yesin değil mi?